Merhaba arkadaşlar. Bugün Nazilli, Nazilli Anlık Haber ve Nazilli Anlık Olay Ofisi'ndeyiz. Yanımızda Ali ve Umut abi var. Onlara tabii röportaj yapmak için izin istedim. Sağ olsunlar, beni kabul ettiler. Onlara ilk sorum, bu işe nasıl başladınız?
Bu işe nasıl başladık? Valla bu işe dokuz ay önce başladık. Başta Nazilli Anlık Olaylar e, olarak Instagram'da biz hesabımızı kurduk, açtık. Tabii buradaki e, amacımız, yani ilk kuruluş amacı sayfanın şeydi. E, düşündük ki Nazilli'de yaşayan vatandaşlarla Nazilli Belediyesi arasında bir köprü oluşturalım. E, bu ilçede yaşayan vatandaşlar e, şikayetlerini, önerilerini, isteklerini görsel olarak e, gönderebilecekleri ve bizim de bunu görsel olarak yayınlayabileceğimiz bir platform olsun istedik. E, bu amaçla Nazilli Anlık Olaylar e, ismiyle Instagram hesabımızı bundan yaklaşık dokuz ay önce e, ben şahsım olarak kurdum. Tabii daha sonrasında geçen süreçte e, tabii umduğumuzdan daha hızlı büyümeye başlayınca dedik ki ya biz bu işi niye resmileştirmeyelim? O resmileştirme e, kısmında da Umut'la işte tanıştık. Gerçi uzun yıllara dayanan bir tanışmışlığımız var ama e, iş olarak e, Umut'la bir araya geldik. Biz bunu daha sonrasında Umut'la beraber e, resmi bir hale getirdik. Nazilli Anlık Haberler olarak e, web sitemizi, internet haber sitemizi kurduk. E, yaklaşık kuralı galiba beş ay oldu değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam beş aydır da beraber resmi bir şekilde şu an yürütüyoruz bunu.
Daha önce resmi değildi.
Yok değildi. İlk dört ay e, normal bir sosyal medya platformu. Sadece Instagram'daydık Nazilli Anlık Olaylar olarak. E, ilk dört ay bu şekilde süreç devam etti. Daha sonraki son beş aylık süreçte de Nazilli Anlık Haberler olarak resmi bir şekilde devam ediyoruz şu an.
Yani bu işe başlamaktaki amacınız insanlarla belediye arasında bir köprü oluşturmak, insanların isteklerini yukarıdaki insanlara aktarmak mıydı?
E tabii yani şimdi ilk zamanlarda e, ki mesela olaylarımız, e, şikayetlerimiz hep şey yönündeydi. İşte ne bileyim e, evinin önünde çöp toplanmıyor. Bir haftadır e, çöp orada e, hiçbir şekilde gelip alınmıyor. E, biz bunu görsel olarak e, ilçede yaşayan bir vatandaşımız bize görsel olarak bunu gönderiyordu. Biz de bunu sayfamızda yayınlıyorduk. E, tabii sayfada yayınlamakla sadece yayınlamakla da kalmıyorduk. Bunu belediyeye de iletiyorduk. E, hani şu adreste şu vatandaşımızın e, bir e, şikayeti var diye. Tabii e, bunu yaparken de normalde aslında şey, bu meyanda e, şunu da özellikle belirteyim ki e, hani arkadaşlarımız da bilsinler. E, hiçbir şikayeti, hiçbir ihbarı e, kesinlikle ihbarı yapan ya da şikayette bulunanların isimlerini hiçbir şekilde belirtmiyoruz.
E, yani oradaki haber kaynağımız kesinlikle gizlidir. Hani bazı arkadaşlar mesela tereddütte olan arkadaşlar var hala. Ya işte ben böyle bir şikayette bulunacağım ama acaba benim ismim bilinir mi? E, bu kişi mi şikayet etti diye. Bunu belirtelim arkadaşlar, hiçbir şekilde şey yapmıyoruz. Hani e, şikayette bulunanın ya da o görseli gönderen kişinin e, ismini asla ve asla şey yapmıyoruz, belirtmiyoruz. Hiç kimseye de bunu söylemiyoruz. O sadece bizde sizin aranızda kalıyor yani, o kadar.
Teşekkürler. Peki yandaş olduğunuzu düşünen var mı? Mesela bu işi yapıyorsunuz ama bunu bir menfaat dahilinde yaptığınızı düşünenler var mı sizin?
Ya tabii illaki yandaş olduğumuzu düşünen, e, bunu belli bir şey için e, yaptığımızı düşünenler oluyor, olmuyor değil. Yani ben onunla ilgili şöyle bir açıklama getireyim. Bir A partisinin A partisiyle ilgili bir haber yaptığımızda ya da yanlış yaptığını, yanlış olduğunu düşündüğümüz bir haberi yaptığımızda ya da bir videoyu, bir görüntüyü paylaştığımızda mutlaka e, o partinin mensupları tarafından e, bir linçleme ya da bir olumsuz yorumlar muhakkak alıyoruz. Ama bu tabii o partinin e, ya da o siyasi görüşe sahip kişilerin bu olumsuzluklarını e, paylaşmış olmamız demek bizim diğer partileri ya da diğer e, siyasileri paylaşmadığımız anlamına da gelmiyor. E, yani bunu nasıl örneklendireyim? Bir sayfayı daha yeni görmüştür, daha yeni takibi almıştır. üç ay önceki paylaşımlarımızı bilmiyor veya bir ay önceki paylaşımlarımızı bilmiyor. Ama daha henüz iki gün önce, üç gün önce takibi aldığı bir sayfada işte X bir partinin haberini gördüğü zaman işte siz yandaşçılık yapıyorsunuz. Ee, sürekli bu partinin haberlerini yapıyorsunuz ya da sürekli bu partiyi şirin gösterip ya da sürekli bu partiyi kötülüyorsunuz diyenler muhakkak oluyor. Ben yorumlarda da bunu belirtiyorum. Bazen özelden belirttiklerim oluyor ama madem hani böyle bir şey sordum, ben buradan da belirteyim. Yani bunu düşünen ve oraya yorum kısmına işte siz yandaşçılık yapıyorsunuz ya da siz olayı işte siyasete döküyorsunuz diyen arkadaşlara ben şöyle sesleneyim. Bunu yazmadan ya da bu eleştiriyi yapmadan önce bence muhakkak geçmişe yönelik paylaşımlarımıza bir baksınlar. Önce bir incelesinler. Ondan sonra karar versinler. Çünkü bizim bu sayfamız, ben ilk kurduğum günde de söylediğim gibi hiçbir şekilde benim ya da bir başkasının sayfası değil. Evet, sayfayı ben kurdum. Ee, ama bizim sloganımız haber sitemizde de belli. Halk için anlık haber diye. Ee, ben bunu her konu açıldığında dile getiriyorum. Yine dile getireyim. Bizim sayfamız bizim değil. Bu Nazilli'de yaşayan halkın sayfası. Kim orada ne paylaşmak istiyorsa, ne şikayeti varsa biz paylaşıyoruz. Bazı e, şeyler hariç. E, yani mesela evini satmak isteyen oluyor, arabasını satmak isteyen oluyor. E, hani bunu bir emlakçı sayfası olarak Algılamasınlar. Biz bazılarını geri çeviriyoruz. Yani aslında her yazanı geri çeviriyoruz da. Hani bu sefer şey düşünmesinler ya işte her şeyi paylaşıyorsunuz da bunu niye paylaşmıyorsunuz diye düşünmesinler. Çünkü mesela seninle olan samimiyetimden dolayı senin satacağın bir evi ben paylaşıyorsam bu sefer her yazanınkini paylaşmak zorunda e, kalıyorum. E, bu sefer de emlakçı sayfasına dönüyor. Hani biz de o emlakçı sayfasına dönsün de istemiyoruz. Hani bundan dolayı gönül koyanlar, kırılanlar olmuş olabilir. Yakın çevremizden de oldu çünkü bunlar. Ee, yani dediğim gibi bu sayfa halkın sayfası. Biz elimizden geldiğince halkın sesini duyurmaya çalışıyoruz. Yandaşçılık ben yaptığımızı kesinlikle düşünmüyorum ve yapmadığımızı da özellikle burada vurgulayarak söylemek istiyorum. Yani benim için ülkede kaç tane parti oldu? Evet, herkesin bir siyasi görüşü, bir kişisel siyasi bir görüşü elbette ki var. Ama benim siyasi görüşüm A partiden yana diye ben kalkıp da e, bu sayfada B partiyi kötüleyemem ya da A partiyi çok şirin gösteremem ki e, hani ismini vermeyeceğim ama mensubu olduğum partiyi bile herhalde en çok mensubu olduğum partiyi eleştirmişimdir herhalde e, sayfada, öyle düşünüyorum. Hani geçmişe yönelik paylaşımları incelerse takipçilerimiz. Eğer o parti, o siyasi parti kim olduğuna bakmaksızın söylüyorum. Yanlış olduğunu düşündüğüm, halkın lehine değil de halkın aleyhine, özellikle bu ilçede yaşayan halkın aleyhine olduğunu düşündüğüm bir hareket, bir durum, bir görüntü, bir video olduğu sürece ben bunu paylaşırım arkadaşlar. Ee, kimseden de asla çekinmem, gocunmam. Ee, isteyen tabii istediği gibi yorumunu atabilir. Sonuçta sosyal medya e, küfür ve hakaret içer, içermediği sürece. Çünkü özelden de çok e, küfür ve hakaretler aldığımız oluyor. Neden sürekli işte bu partiye yükleniyorsun diyor. Ama işte o halbuki o arkadaş daha bir hafta önce takip almış sayfayı. Sadece o haberi gördüğü için o haber üzerinden değerlendiriyor durumu. Yani bu konuda söyleyeceğim bu. Ben çok şey yapmıyorum hani e, işin açıkçası umursamıyorum olumsuz yorumları. Hani şundan dolayı umursamıyorum. Çünkü yandaş olmadığım için umursamıyorum. Ha, yandaş olsam belki bir nebze hani yumuşatayım demek için belki kalkıp da başka bir partiyi de bir dur haber yapalım da şu olumsuzlukları biraz yumuşatalım düşüncesine de e, girmiyoruz. O, o derdimiz de yok, o problemimiz de yok. Bizim için yanlış olan yanlıştır. Doğru olanı paylaştığımız gibi yanlış olanı da paylaşacağız ki yanlış olanlar da düzelsin. E, bizim için önemli olan dediğim gibi bu ilçede yaşayan vatandaşın lehine olan her şeyi ben orada e, şey yaparım, paylaşırım. Aleyhine olan her şeyi de paylaşırım ki lehine dönsün diye.
Çok teşekkürler. Peki Ali abi, daha önce tabii ben seni tanıyorum Nazilli'den. Başka işler yapıyordun, yani bu gazetecilik işinden uzak mıydın bilmiyorum, yani yapmıyordun. Aklına gelir miydi abi mesela çok iyi bir kokoreççim var, zamanında bir kafe açtın. Bu zamanlar aklına gelir miydi ileride böyle bir sayfa açacağım, gazeteci olacağım, böyle ofislerde büyük işler peşinde koşacağım diye?
Yani birçok sektörde ben biliyorsun bulundum. Hala da o sektörler devam ediyor. Kapanmış değil şu anda. Ee, hani bu yaptığım işin haricinde e, ki öncelikle şunu bir belirtmek isteyeyim. Ben gazeteci değilim. Ee, mesela gazeteci olan Umut'tur. Çünkü şimdi gazeteciyim dersem, bu işin içinde olan biri olarak gazeteciyim dersem e, bu işin okulunu okumuş, bu işte dirseğini çürütmüş arkadaşlara da haksızlık etmiş olurum. Ee, yani öyle kalkıp da kimse bedavadan bu iş sırf o zaman her sosyal medya platformu açan ben gazeteciyim diye dolaşsın ortalıkta. Yani onu baştan bir belirteyim. Ben gazeteci değilim. Ee, Umut bana sosyal medya uzmanı diye bir sıfat buldu. <laughs> o, o sıfat üstünden ilerliyoruz. Ee, ama dediğim gibi gazeteci değilim. Ee, farklı evet sektörlerde bulundum. Hala bulunmaya devam ediyorum. O iş yerlerimiz devam ediyor. Ee, kapanmış değil. Ama vaktimin çoğunluğunu yine bu site üzerinde geçiriyorum. Yani tabiri caizse yirmi dört saatimin herhalde bir on sekiz on dokuz saati telefon başında geçiyor yani bu siteyle ilgili. Ve benim şu an günlük e, bireysel olarak cevap verdiğim, yani Nazilli Anlık Olaylar sayfasında cevap verdiğim kişi sayısı, bugün hiç kimseye cevap vermedim dediğim gün yüz elli kişiye cevap veriyorum. E tabii bir yerden sonra artık biz de bir şey olmaya başlıyoruz. E, o konuda da yetişemediklerimiz oluyor, cevap veremediklerimiz ya da arada gözden kaçırdıklarımız da oluyor. O arkadaşları da buradan sesleneyim, kusura bakmasınlar. Hani olayı farklı algılayıp ya işte ona cevap verdi ya da bize cevap vermedi gibi düşünmesinler. Ben elimden geldiğince bütün mesajlara cevap vermeye çalışıyorum. Ama arada birkaç tane böyle illaki kaçırdıklarımız oluyor yani. Onlar da dediğim gibi haklarını helal etsinler, kusura bakmasınlar.
Peki abi, korona hakkında ne düşünüyorsunuz? Peki bu sizin yaptığınız işte bir etki oldu mu bu korona ile ilgili?
Onu Umut cevaplasın, onun uzmanlık alanı. Biraz da o konuşsun yani.
Yani korona bizim sektörümüze etki etti mi? Etmedi diyebilirim. Çünkü bizim çok fazla virüsle ilgili bir işimiz yok. Hatta virüsün içindeyiz. Her gün sahalardayız, dışarıdayız. Geziyoruz, tozuyoruz. Çünkü biz ciddi bir görev yapıyoruz burada. Halkın haber alma özgürlüğünü, anayasa maddesini gerçekleştiriyoruz. Ee, İnşallah yakın zamanda geçer bu durum. Zor bir süreçten geçiyoruz. Esnafımızın e, daima yanındayız ki bu süreçte e, yapmış olduğumuz kampanyalarımızla, reklam kampanyalarımızla esnafın yanında olduğumuzda açık ve alenen bir şekilde belli ediyoruz yani.
Ve bu durumda muhas- muhtemelen şeyde herhalde bizi linçleyen olur diye düşünüyorum. Maskesiz niye yapıyorsunuz?
Ha, evet.
<laughs>
Ama tabii arkadaş bizden bayağı uzak. Siz orada yakın görüyorsunuzdur da biz zaten yirmi dört saat beraberiz. <laughs>
Ya zaten bana bulaşıyorsan sana da bulaşsın.
Yani <laughs> bulaşır büyük ihtimalle.
İnşallah.
İnşallah korona yakın zamanda geçer. Esnafımızın bu e, kötü durumdan kurtulur. Bu ekonomik sıkıntıdan kurtulur. Öyle yani, bizi etkileyen bir şey yok.
Şimdi bugünleri geçmişi bırakalım. İleriki zamanlarda ne gibi projeleriniz var? Neler yapmak istiyorsunuz?
Valla güzel projelerimiz var işin açıkçası. Biz çünkü arada bir sayfamızda anketler düzenliyoruz, bazı sorular soruyoruz. Aslında sorduğumuz sorular e, o sorunun kendini barındıran bir içerik değil. Aslında bambaşka bir projemiz var ama biz farklı sorular üzerinden ilerliyoruz. Bununla ilgili biz bir paylaşım aslında Instagram hesabımızın hikaye kısmında yaptık ama ben yine buradan dile getireyim. Ee, tabii pandeminin gidişatına göre e, değerlendireceğiz. Henüz tam net bir tarih belirlemedik ama Haziran ayı gibi e, düşünüyoruz. Bugüne kadar Nazilli'de yapılmamış, e, denenmemiş, çok güzel e, ve Nazilli'nin en büyük ve en prestijli bir gecesini düzenlemek e, düşüncesindeyiz. Onunla ilgili yaklaşık bir aydır bir e, Ar-Ge çalışmamız var. E, iki bin yirmi bir yılı içerisinde Nazilli'nin Enleri diye bir e, ödül gecesi düşünüyoruz. Ama tabii böyle alelade bir ödül gecesi olmayacak. E, gayet prestijli ve e, profesyonel bir gece olacak. Tabii burada e, belirleyeceğimiz bazı kategoriler var. E, şu an sitemiz yapım aşamasında, sitemizin bitmesini bekliyoruz. Site bittiğinde kategorilerimizi e, sitemizde yayınlayacağız ve oylamayı yapacak olan yine Nazilli halkı olacak. Hiçbir şekilde biz ya da herhangi bir belirleyeceğimiz bir jüri üyesi olmayacak ya da jüri üyeleri olmayacak. Burada belirlediğimiz, sadece biz kategoriyi belirliyoruz ve belirlediğimiz kategoride e, ki adayları, en iyi adayı seçecek olan yine bu Nazilli'de yaşayan e, insanlar olacak. Bununla ilgili yakın zamanda zaten şey yapacağız. E, gerekli duyuruları, reklamları e, yapacağız. Sadece şu an hazırlık aşamasındayız. Onun haricinde e, bu benim uzun yıllardır aklımda olan bir, e, daha doğrusu bir hayalim dediğim bir yardım derneği gibi, Nazilli'de güzel, e, teferruatlı bir yardım derneği kurma gibi bir düşüncem, bir niyetim vardı. E, bununla ilgili de birkaç ay sonra bir çalışmalarımız olacak. E, resmi bir dernek, yardım derneği kurma gibi bir niyetimiz var. E, tabii bu derneğin yönetimini de e, yine bizle beraber yine Nazilli halkının içerisinden seçeceğimiz gönüllülerle yapacağız.
Vallahi bu iki bin yirmi bir Nazilli Enleri gayet heyecanlı.
E tabii yani sonuçta e, değişik bir şey olacak. İlk defa yapılan bir şey olacak. Tabii dediğim gibi pandeminin gidişatına göre bu, yani bu geceyi biz bir kere kesinlikle düzenleyeceğiz. Onda bir sıkıntı yok. İşin açıkçası e, Nazilli Belediye Meydanı'nda ya da bir istasyon meydanında e, bunu konserli bir gece e, olarak yapma gibi bir niyetimiz var ama dediğim gibi pandeminin gidişatına göre bunu bir değerlendireceğiz. Şu an için e, farklı farklı en az beş altı alternatifimiz var. Onlardan birini değerlendiriyoruz şu an.
Teşekkürler. Peki son olarak insanlardan, yani Nazilli halkından, halkına, hatta Türkiye halkına beklentileriniz var mı? Ne yapmaları lazım? Onlardan neler istiyorsunuz?
Nazilli halkından bir beklentim yok. Bizi takip etmeye devam etsinler. Onun dışında e, Şimdi hep Instagram'dan konuştuk. Ama biraz da web sitemizin reklamını yapayım ben. Evet. Facebook sayfamızın reklamını yapayım. Şimdi biz Facebook'ta da varız haber sitesi olarak. Nazilli Anlık Haber e, diye arattıklarında bizi Facebook'ta görebilirler. Orada da e, günlük haber paylaşımlarımızı yapıyoruz gazetemizin e, içinde bulunan haberleri, Nazilli veya Aydın gündeminde olan haberleri paylaşıyoruz.
Yani web sitesindeki, yani haber sitemizde yaptığımız haberlerin tamamını mesela biz Instagram'da yayınlamıyoruz. Yani Instagram'da yayın, yayınladığımız haberlerin haricinde web sitemizde de e, haberlerimiz var.
Evet.
Facebook ve web sitesi.
Tabii.
Tabii şimdi web sitemizde günlük otuz bin ile kırk bin arasında bir tekil kullanıcı sayısına ulaştı. Çok ciddi bir büyüme sağlıyor. Özellikle bölgede. E, takipçilerimizi orada da bekliyoruz. Görmek istiyoruz açıkçası. Net görürler. Onun dışında benim e, pek bir beklentim yok açıkçası.
Çok teşekkürler. Son sorumuzdu. Bu arada Instagram adresi, Facebook adresi ve web sitesinin adresini kanalın altına yazacağım. Herkesi takip etmeyi bekliyorum. Teşekkürler. Evet. Peki Nazilli halkının size olan tepkisi nasıl? Olumlu, olumsuz? Bunu merak ediyorum.
Valla onu istersen biz cevaplamayalım. Ee, onda istersen şöyle çıtayı biraz yükseltelim. Ee, biraz iddialı olsun ha Umut. Ne dersin?
Olsun.
Olsun mu? E olsun. Bence bunu Nazilli halkının kendisine...
Direkt halka sor diyorsunuz.
Yani bence halkın kendisine soralım.
Ki zaten sokağa çıktı mı herhalde yüz kişiden bir ellisi altmışı bizi takip ediyordur diye düşünüyorum.
Yani e tabii muhakkak takip ediyor diye ben de tahmin ediyorum. Dediğim gibi bence isterseniz bu soruyu bir halka sorun. Bunu ben de merak ediyorum. Bakalım ne diyecekler.
Mantıklı. Teşekkürler. Görüşürüz. Geldim. Abi merhaba. Nazilli Anlık sayfasını biliyor musunuz? Konuşamadım.
Biliyoruz.
Abi sayfa hakkında ne düşünüyorsunuz?
Sayfa çok hızlı büyüyen bir sayfa. Yani takip ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz kendilerine.
Çok teşekkürler abi, sağ olun.
Bir şey değil.
Hayırlı işler.
Sağ olun.
Merhabalar. Nazilli Anlık sayfasını biliyor musunuz?
Biliyorum.
Ne düşünüyorsunuz paylaştığı haberler hakkında?
Nazilli Haber olaraktan bütün Nazilli'nin hep haberlerine bakıyorum.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Bir şey değil.
Nazilli Anlık sayfasını biliyor musunuz?
Evet, tabii ki takip takip ettiğimiz kanal o.
Ne düşünüyorsunuz onun? Ha, sayfa hakkında?
Enteresan haberleri oradan seyrediyorum. Videoda videolarını seyrediyorum. Güzel oluyor. E, yazılı olarak da video olarak da seyrediyoruz.
Teşekkürler. Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nazilli Anlık sayfasını biliyor musunuz?
Evet, biliyorum.
Ne düşünüyorsunuz haberler hakkında?
Güzel, Nazilli'nin haberlerini oradan takip edebiliyoruz.
Evet.
Güzel, yararlı bir şey yani bizim için.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Evet arkadaşlar, yine söylemeyi unuttum. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Hoşça kalın.